Suriye'deki gelişmelerin ele alındığı kabine toplantısı az önce sona erdi ama öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan Gaziantep'te gençlerle birlikteydi. Dün akşam o buluşmada üniversite öğrencilerine verilen bursun iki bin liradan üç bin liraya çıkarıldığını açıkladı. C H P'li belediyeleri de konser harcamaları üzerinden eleştirip böyle bir şeye müsaade etmem dedi. Renkli görüntülerin yaşandığı gençler buluşmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın torunu Ali Tahir Erdoğan da vardı.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Böyle bir harcamayı şarkıya, türküye, şuna buna filan falan vermek, bir taraftan ağlayacaksın, ekonomide şartlar şöyle zor diyeceksin, böyle zor diyeceksin ve böyle bir zamanda kalkıp bu tür harcamaları yapacaksın. Böyle bir şeyin içerisine ben Cumhurbaşkanı olarak ülkemde girmem, müsaade de etmem.
Belediyelerin çok tartışılan konser harcamalarını bir kez daha eleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu tür harcamalara müsaade etmeyeceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki gün gittiği Gaziantep'te dün akşam gençlerle bir araya geldi. Erdoğan'a kurduğu diplomatik ilişkiler soruldu. Dünya çok değişik bir süreç yaşıyor diyen Cumhurbaşkanı dikkat çeken ifadeler kullandı.
Şu anda da dünyada liderler arasında iki kişi kaldık. Şu anda bir ben varım, bir de Vladimir Putin var. Tabii yirmi iki yıl bu fakirin görev süresi var. Neredeyse bir o kadar da Sayın Putin'in var. Diğerleri hepsi elemine oldu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan üniversite öğrencilerine verilen bursun üç bin liraya yükseltildiğini de o programda açıkladı.
Bu sene ne burs vereceğiz?
Aylık üç bin lira.
Nasıl üç bin lirayı mı? iki bin alınıyordu. Şimdi onu üç bine yükselttik. Daha iyi olacak inşallah. Ama bizim Özgür kardeşimiz sağ olsun hala nerelerde yüzüyor.
Erdoğan'ın gençlerle buluşmasında renkli görüntüler de kaydedildi. Cumhurbaşkanı'na teşekkür eden gencin kim olduğunu Erdoğan açıkladı.
Sayın Cumhurbaşkanım, e, benim aslında bir sorum yok. Ben de on bir yaşında bir genç olarak e, bir, e, bu fırsatları bizlere sunduğunuz için size çok teşekkür ediyoruz.
Oğlum kendini takdim etsene.
Benim adım Ali Tahir Erdoğan.
Soyadın? Ali Tahir benim Bilal oğlumun sondan ikinci.
Şarkıcı Ersay Üner'in söylediği Yemen türküsüne de eşlik etti Erdoğan.
Burası hoştur, yolu yokuştur.